Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Tavşan Richard oynamaya geliyor.
Peppa ve George odalarında oynuyorlar.
Bu en harika ev olacak.
George, Tavşan Richard geldi.
Georgie! Richard!
Dinozor!
Dinozor!
Hoşça kal Richard. Sonra gelip seni alırım. Tamam mı? Görüşürüz.
George ve Tavşan Richard çok iyi arkadaşlar.
George, Richard! Oynarken evimi yıktınız. Lütfen zıplamayan bir şeyle oynayın artık.
George oyuncak sepetini bir volkana çevirdi. Richard oyuncak ağaçlardan bir orman yapıyor. George yapboz parçalarından nehir yaptı.
Dinozor!
George ve Richard yatak odasını dinozor diyarına çevirdi.
Ben gidiyorum. Burası çok gürültülü.
Patates diyorum.
Ben de patates diyorum.
Patates.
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 Yağmurlu günlerin en iyi yanı televizyonda önemli programlar izliyor olmamız.
Patates. Patates.
Anne, George ve Richard yatak odasını dinozor diyarına çevirdiler. Ve dinozor diyarı çok gürültülü. George'un en iyi arkadaşı yanında. Ama benimle oynayacak hiç kimse yok.
Koyun Suzy'yi davet edebilirsin.
Koyun Suzy Peppa'nın en iyi arkadaşı.
Suzy gerçekten de bize gelebilir mi baba?
Hadi onu arayalım.
<laughs> Alo, merhaba ben Koyun Suzy. Suzy, benim Peppa. Hemen bizim eve gelebilir misin? Evet Peppa. Hemşire kıyafetimi giyebilir miyim? Olur ama çabuk gel, olur mu?
Hoşça kal Suzy. Sonra gelip seni alırım.
<laughs> Çabuk Suzy, hadi yukarı çıkalım. <laughs> George, Richard, hemşire Suzy geldi. Ve hemşire Suzy diyor ki burası dinozor diyarı değil. Burası bir hastane. Bir hastane her zaman temiz ve düzenli olmalıdır.
Yatak odası artık dinozor diyarı değil.
bir hastane oldu.
Ben önemli bir doktorum. Bu dinozor hasta görünüyor.
Size katılıyorum doktor. Hastalık yüzünden yemyeşil olmuş. Hemen yatması gerekiyor.
Ve bu dinozor da hastalıktan mosmor olmuş.
Evet doktor. Onun da hemen yatması gerekiyor.
Dinozor!
Şşş, hastanede sessiz olmalısınız.
Çuf çuf!
Yatak odası artık hastane değil. Şimdi bir tren istasyonu oldu.
Hayır, hayır. Periler diyarında tren olmaz.
Oo, yatak odası şimdi de periler diyarı oldu.
Periler diyarına sadece güzel şeyler girebilir.
Ne oldu? Neden ağlıyorsunuz bakayım?
George ve Richard dinozorlar ve trenlerle oynamak istiyor.
Ama biz de hastanecilik ve pericilik oynamak istiyoruz.
Bakın dışarıda yağmur durdu.
Yani?
Yani belki hepiniz dışarıda oynayabilirsiniz.
Ama onlar küçük oğlan oyunlarını seviyor.
Ve biz de yetişkin kız oyunları seviyoruz.
Ama bahçede yağmur yağdıktan sonra genelde ne olur?
Çamur.
Birikintisi.
Çamur birikintileri ne içindi?
Hoplayıp zıplamak için.
Herkes çamur birikintilerinde hoplayıp zıplamaya bayılır. Büyük kız da olsalar küçük oğlan da.
Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.